Bir gün gökyüzünden kart yağmaya başladığı zaman bütün hayatım değişti. İlk başta zararsız görünüyorlardı. O yüzden biz çocuklar harika bir oyun icat ettik. Sonra kartların zararsız olmadıklarını fark ettik. Başka bir dünyadan gelen inanılmaz güçlere sahipler. Benim adım Dan. Ve arkadaşlarım Runo, Marucho, Julie ve Bay Havalı Shun ve Alice'le birlikte biz Bakugan Savaşçılarıyız.
Bakugan Savaşçıları.
Bakugan, iki dünya, bir amaç.
What are you gonna do? The odds are stacked against you. Back against the wall, gotta give it your all. This is the final stand. The power's in your hand. Two worlds collide on the inside. You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Bakugan Savaşçıları. Son Savaş. Naga evrenin kontrolünü eline geçirmek istediğinden Bakuganlarını Wyvern'dan sonsuzluk çekirdeğini çalmaları için Wardington'a gönderdi. Ama Naga savaşçıların ellerinden gelen her şeyi yapmadan vazgeçmeyeceğini hesaba katmamıştı. Geçmişte karşılaştığımız oyuncular şimdi Naga'yı yenmemiz için bize yardımcı oluyorlar. Bu kolay bir savaş olmayacak ama şu anda başka şansımız yok. Naga sonsuzluk çekirdeğini ele geçirirse dünyanın bizim bildiğimiz şekli sona erecek demek. Ama Naga'ya varabilmemiz için önce Centurior ve Druman'ı yenmemiz gerekiyor. En azından planımız bu.
Çocuklar bakın.
Bu Naga.
Olamaz. Şimdi ne yapacağız?
Nasıl da düşünemedik. Centurior ve Druman'la savaşmak sadece bir oyundu. Naga Wyvern'ın peşinden gidebilmek için bizi oyuna getirdi. Eğer Wyvern'a ulaşırsak kaybederiz demektir ve sonsuzluk çekirdeği onun olur.
Yetenek etkin. Büyük darbe.
Ah, ah. Vortex karanlık alev. Dikkat et Julie. Ah! Ah! Ah!
Julie, hayır! Ha?
Şimdi sıra bende. Şimşek ve fırtına.
Ah! Ah! Zavallısın Sironoid.
Kuvvetli rüzgar.
Ne? Ah!
Aa, Savurun! Aa! Ah! Ah!
Evet.
<laughs> Bu kadar çabuk sevinmeyin.
Aslında biz daha yeni yeni ısınıyoruz.
<laughs>
İmkansız. İşe yaramıyor.
Bunu söylemek istemem ama Wyvern'ın yanına gidemezsek hepimizin işi bitti.
Umarım Shun bunu tek başına başarabilir.
Hı? Ne dedin sen?
Bildiğini sanıyordum. Siz Wyvern'ı Naga'dan korumak için burada maç yaparken Shun gitti bile.
Bunun Naga'ya zaman kazandırmak için bir oyun olduğunu anlamış olmalı. Endişelenmeye başladım.
Olamaz. Dikkatli ol. Shun.
Skyres.
Yetenek. Etkin. Öfke yüzü.
Ben Fortress. Benim karşımda duran düşmanımı öfkemle yeneceğim. Aa! Aa! Aa!
Karpuz isyanı.
Aa!
Geri çekil. Yetenek kartı etkin. Keder yüzü.
Hadi en iyi hareketini görelim Naga. Ne yaparsan yap, hayatta kalacağım. Ben Fortress ve keder yüzü yeteneğimi kimse yenemez.
Tiyatrodan nefret ederim.
Fortress.
Naga, hayır. Bu çılgınlığa bir son vermelisin. İstediğin kişi benim.
Demek sonunda teslim oluyorsun.
Hayır Joe. Wyvern'ın savaşması gerekiyor. Çabuk onu tekrar top haline getir.
Deniyorum ama işe yaramıyor. Naga Wyvern'ın içindeki sonsuzluk çekirdeğine bir sinyal göndermiş. Ve bu sinyal Bakupod'umdan gönderdiğim tüm komutları engelliyor.
Ne yapacağız peki?
Bilmiyorum.
<laughs> Yakında Naga sonsuzluk çekirdeğini ele geçirecek. Şimdi arkama yaslanıp gösterinin tadını çıkaracağım. <laughs>
Centorior'un yarattığı maç sahasında hapsoldum. Naga'ya ulaşamıyoruz.
O zaman Centorior'u yenmemiz gerekiyor. İşini bitirelim çocuklar.
Kimse buradan geçemez.
Ha?
Pekala sert çocuk. Bunu al o zaman. Ah! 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 Ah!
Tamam Drago, Centurion senin.
Hemen gidiyorum Preyas. Hazır mısın Dan?
Tabii ki. Yetenek, etkin. Ha! Ha! Dragonik canavar.
Ah, Diablo kalkanı! Ah! Ah! Hayır, bu henüz sona ermedi. Sen beni yenemezsin Drago!
Üstüne gel!
Sınırı aş! İşte bu kadar. Kuvvet alanı ortadan kalktı.
Centurion! Hayır! Bu yaptıklarınızın cezasını çekeceksiniz. Vortex karanlık alev!
Dikkat et Harpus!
Aa, Harpus!
Tyrannoid!
Drago, hemen Wyvern'ın yanına git.
Sen, sen de git. Son umudumuzsun.
Tamam.
Sıkı tutun. Geliyoruz Wyvern.
Ah! Ah! Ah!
Hayır, olamaz.
Wyvern!
Bu kadar yeter Naga. Lütfen.
Bunun için çok geç. Beni iyi dinle sevgili kardeşim. Sonsuzluk çekirdeği ve sessiz çekirdek sadece bana teslim olursan bir araya gelebilirler. Birleştikleri zaman sen yok olacaksın. Ve bütün evrene hükmedeceğim. Bu benim kaderim Wyvern. Hiç şansın yok. Karşımda diz çöken Bakuganlar hayatta kalacak. Ve çökmeyenler yok edilecek.
Ama yalnız olacaksın Naga. Senin karşında hiçbir Bakugan diz çökmeyecek. Sonsuza dek yalnız olacaksın. Ve bundan daha kötü bir kader olamaz kardeşim. Bu senin kaderinse sana acıyorum.
Senin acımana ihtiyacım yok. Ama sana bir teklifim var. Bana katılırsan seni hayatta bırakırım. Ve evrene sonsuza kadar birlikte hükmederiz.
Bu asla olmayacak Naga. Karanlık tarafa katılmak için asla ideallerimden vazgeçmem.
Eh, pekala kardeşim. Şimdi kaderimle yüzleşmeliyim. Bana sonsuzluk çekirdeğini ver.
Naga, hayır!
Onu bırak!
Drago!
Bu seni ilgilendirmez.
Aa! Yok edici güç!
Neler oluyor? Hareket edemiyorum.
<laughs> Umarım acıdan hoşlanıyorsunuzdur. Çünkü bunu tüm gün boyunca yapabilirim.
Yetenek etkin. Eos dolma saldırısı.
Aa, neler oluyor?
Bu tek fırsatımız Tigrera.
Sürat dişi.
Aa! Ah! Aa!
İyi her zaman kötüyü yener. Bakugan savaşçıları biraz sonra devam edecek.
Bakugan savaşçıları devam ediyor.
Alice, beni duyabiliyor musun?
Shun, sen iyi misin?
Evet evet ben iyiyim. Merak etme dostum.
Hazır mısın Drago?
Evet. Üstüne ejder.
Sınırı aş!
Ha?
Ona hiçbir şey olmadı.
Ya, lütfen. Bu kadar zayıf mısınız? Sanırım şimdi bende sıra. Spor alanı!
Drago!
İkisinden de kurtuldum. Şimdi bana sonsuzluk çekirdeğini ver.
Sakın!
Drago! Bu savaşı kaybettik. Lütfen buradan git. Hemen!
Henüz bitmedi Wyvern.
Naga'nın sonsuzluk çekirdeğini almasını önlemek için tek yol var.
Hayır Wyvern. Bunu kabul etmiyorum.
Evreni kurtarmanın tek yolu senin beni yok etmen Drago. O zaman Naga sonsuzluk çekirdeğini sessiz çekirdekle asla birleştiremeyecek.
Bunu asla yapamam.
Başka şansımız yok Drago.
Bana sonsuzluk çekirdeğini ver. Sessiz vuruş.
Üstün ejder!
Seni budala. Saldırılarının bir işe yaramadığını anlamadın mı? Hı?
Hayır!
Wyvern!
Drago'yu suçlama Joe. Bunu ondan ben istedim. Başka şansımız yoktu.
Ama neden?
Hoşça kal Joe.
Hayır. Wyvern!
Al Drago. Sonsuzluk çekirdeği artık senin.
Ve onu korumak için elimden geleni yapacağım Wyvern.
Teşekkür ederim Drago. Bir gün görüşmek üzere.
Wyvern!
Seni özleyeceğim Wyvern. Ve seni asla unutmayacağım.
Üzülme Joe.
Görüşürüz.
Buna cüretle Drago. Sen olmasaydın sonsuzluk çekirdeği benim olacaktı.
Yeter Naga. Yaptıkların için seni asla affetmeyeceğim. Aha! Aa!
Vay canına, şuna bakın.
Görünüşe göre Drago sonsuzluk çekirdeğiyle birleşti.
Ve üstün Bakugan oldu.
Şimdi o sonsuz Drago.
<laughs> Fena değil dostum. Şimdi sonsuzluk çekirdeği ve sessiz çekirdek üstün maçta savaşacak ve kazanan evreni ele geçirecek. Ben kazanacağım.
Beni yenebileceğini düşünüyorsan düşündüğümden daha da budalaymışsın.
Bu inanılmaz bir şey.
Drago!
Sen, sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ben!
Eh, Drago!
Ben, lütfen Naga'yı bana bırak.
Hayır, benden kurtulamazsın Drago. Unutma, biz bir ekibiz ve her zaman birlikte savaşırız.
Ama bu sefer durum farklı.
Ay yapma Drago. İzin ver de ufaklık seninle biraz eğlensin. Ama kurallardan haberin var mı? Var mısın yok musun?
Konuşmayı bırak da oynayalım. Bakugan,
Bakugan savaş!
Daha önce böyle bir maç görmemiştim.
Muhtemelen bir daha da görmeyiz zaten.
Üstün maç başladı. Güçler eşit oranda. bir sıfır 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 G.
Çok yakında evren benim olacak Drago. Sıfır vuruşu.
üç sıfır sıfır G güç düşüşü.
Olamaz, Drago güç kaybediyor.
Beni merak etme Jen. Alev fırtınası!
Ama o Dragonoid'in işi bitecek.
Dayan Drago, bunu yapabilirsin.
Işık kullandığına göre Haos yeteneği olmalı.
Evet, üstün Bakugan olduğun için Pyrus gibi başka özellikler kullanabiliyorsun değil mi?
Haklısın Drago. Üstün bir Bakugan'ın yetenek sınırı yoktur. Dalış geçişi! Sürpriz!
İnanılmaz. Şimdi de Aquos özelliği kullandı.
Ha!
Senin sinir bozucu oyununu oynayacak zamanım yok Drago. Darkus isyanı!
Hazır ol. Ve geçit kartı açıl. Duvar taşı.
Bu maç benim. Ateş saldırısı!
Aa evet, Drago son saldırısında Subterra özelliği kullandı.
Hava işleri!
Bu inanılmaz. Şimdi de üstün bir Darkus yeteneği kullanıyor.
Cycurius kalkanı!
Aa! Yaptıklarının cezasını çekeceksin Naga.
Daha önce böyle bir şey görmedim. Bütün şehir havada uçuyor. Ve tuhaf canavarlar birbirleriyle savaşıyorlar. Onları daha iyi görmek için yaklaşıyoruz. Bir dakika. Aşağıda tuhaf yeşil bir yaratık var. Ve küçük bir çocuk. Bu Dan.
Bunu neden yapıyorsun Drago? Bana katılırsan birlikte evrene hükmedebiliriz.
Senin gibilerle işim olmaz Naga. Ayrıca kardeşim Wyvern'a yaptıklarının cezasını çektireceğim. Ha! Ha! Yok edileceksin Naga.
Wyvern'a olanlar için beni mi suçluyorsun? Seni şapşal. Onu Vestroia'ya geri gönderen sensin.
Senin yüzünden. Yaman Dragonia! Ha!
Çok iyi. Harikasın Drago.
Ne oluyor? Naga'yı hemen geri getirmeliyim. Paladin ortaya çık. Bakugan savaş. Paladin ordusu kalk.
Ha?
Ne? E, çevrildik.
Naga'nın kişisel korumalarına merhaba deyin. Beşinci Paladin.
İnanılmaz.
Bu haksızlık Elci. Bu maç birebir bir maç olacaktı değil mi?
Saçmalama ufak. Hayat her zaman adil midir? Sadece bir kural var. O da ne olursa olsun yenmek.
Naga!
<laughs> Zamanı geldi askerlerim.
Yetenek, etkin ve eriyen ateş.
Yanan Dragonya! Aa! Ne? Aa! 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 Aa!
Drago! Drago! Bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünde son mücadelemizi vereceğiz. Drago yerde ve evreni Naga'dan kurtarma ihtimalimiz çok düşük gibi görünüyor. Ama savaşçılar hep bir arada. Ve asıl mücadele işte o zaman başlıyor. Sonsuzluk çekirdeğini karanlık güçlerden uzak tutmak için tek şansımız var ve neler olacağını görmek istiyorsanız bir sonraki Bakugan Savaşçıları bölümünü sakın kaçırmayın. Ve görüşürüz.